Açılır, yani oynanır. Ve bölüm 2'den devam edeceğiz. Ben şu anda Google'dayım. Herhangi bir Google'a giriyorsun, yani Google Chrome, normal Google'a giriyorsun. Buradaki fotoğraflar da sadece bu son günlerde olan şeyler. Benim tabletimdeki uygulama, acaba başkalarında var mı bilmem. Neyse, buraya giriyorsun. Sprunki yazıyorsun. Ve sonra burada arkadaşlar böyle Sprunki Incredibox diye bir yazı çıkıyor. Buraya tıklıyorsun. Buraya tıkladıktan sonra ise artık Sprunki'yi oynuyorsun. Böyle. Tek sorun bu şeyi küçültemiyorsun herhalde. Yani şey çıkamıyorsun. Neyse, yüklensin. Kanlı modu geçiş yapacağız. Moda işte. Hayır, yüklenirse inşallah yapacağız. Yüklen, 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 yüklen. Videoda çığır çığır atmam umarım. Çünkü arkadaşlar yeni banyodan çıktım. Ve şu anda gözüm çok acayip. Yani şampuan çok gözümü yaktı bayağı. Yani ara sıra videoda çığlık atarsam normaldir sayın lütfen. Şimdi kalmıştı ki ilk önce ben şunu dinlemek istiyorum. I, O, I, I, O, O, I. Böyle bir, ya yeni girdik ya. Arkadaşlar bir de bunun rengini çok seviyorum. Bu normal bir mavi değil arkadaşlar. Bekleyin, bir kesinti yaşayacağız. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bir de bunun rengi normal bir renk de değil. Siyan rengi. Siyan rengi arkadaşlar dünyanın en açık mavisi bu. İşte bu. Neyse biz artık şu black geçelim. Geçiyor, geçiyor. Arkadaşlar kanlı mod. Ben buna kanlı diyorum. Gerçek adı ne bilmiyorum. Bunun adı Skey'miş arkadaşlar. Snap diyorum. Skey'miş ya. Şimdi tüm karak benim cicişime bakacağız ya. Ay benim canım ya. Buna ne olmuş? Görmek bile istemiyorum. Neyse sırayla. Fakat arkadaşlar bu böyle şey değil mi ya? Böyle siyah, her yerde siyah siyah şapka takan bir şey Sprunki karakteri değil mi? Neyse en baştan bir başlayak. Bu ne?
Ay çok kötü bu da ya. Açılmış. Ben şuna biraz şey, sadece kafasının yarısı gidiyor o kadar. Kalp atışı gibi. Tut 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 tut. Granny Teddy'yi aldığımızda ve örümceği kargayı öldürürsek o çıkan ses. Red. Abi bunun yarısı gitmiş. Bu ne? Ay ses gittikçe yükseliyor. Bunun yarısı gitmiş ya. Ses git. Şimdi bu. Aralarında en masumu bu diyebilirim. Çünkü sadece üzgün. Gülücükten üzgüne inmiş. Bu çilli çilli çilli. Ya Rabbi. Ya bunlara bunu kim yapmış ya? Siyahlı mı? Ay vallahi gece tuvaletten çıktıktan görsem ikinci kez sifona basarım. Bu ne ya? Ay bu da sanki şoka girmiş. Şoka giren ama hareket etmez. Aa diye kalır. Telefon titreşimi gibi sesini açayım. Neyse bunu da dinledik. Bu. Abi senin kovan nerede? Bir şey diyeyim mi? Bunun normalde sesini, normal halinde sesini hiç sevmiyorum. Bunu daha çok sevdim niyeyse. Fakat kafanın yarısı gitmiş kardeş. Oo. Gece seni uyandırmaya çalışan anne. Ses gittikçe yükseliyor lan. Bu çok kötü olmalı. Aa. Bu ne biçim bir tip ya? Bomba patlıyor. Püf. Bize bir bonus patlat diye senin. Bunu zaten gördük. Delik deşik etmişler yavrumu ya. Delik deşik etmişler yavrumu. Bu ne ya?
Bekleyin arkadaşlar hemen. Durun. Tamam. Delik deşik etmişler yavrumu. Ay canımın içi ya. Canım gönlüm. Ay bu da aralarında benim için en masumu diyebilirim. Ama ben masumum diyenden korkacaksın. Mr. Sun. Bu sadece yüzünde göz oluyor ha bu. Ama bak bu Mr. Sun'ın bu müziği gizemli olaylar. Hani dedektiflerin yer aldığı filmler var ya böyle. Brawl Stars'a da gelmişti. Artie'nin geldiği güncelleme. Cın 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 cın. Bay Gizem. Yani bu da çok korkunç değil ama tek sorun bunu böyle gizemli bir müzik arka planı yapabilirler. Benim Purple. Aklıma şey geldi. Developer Slendrina. Bir anda karşıma çıkıyor. Aa! Vapur geçiyor. Ben bu sesi daha çok korkunç değil de vapur sesine <laughs> benzettim. Mr. Tree zaten Missing yazan bir bu. Aha, hiçbir şey değişmedi. Missing bir kız. Ben niyeyse bunu daha çok sevdim. Vicdansızım. Bu ne abi? O ağız ne öyle ya? Hepsini biliyorum fakat bir kıyaslama yapmak için böyle yapıyorum. Bu ne oğlum? Ağzını 2 karış 20 karış açmış ya. Bunun alnından vuruluyor herhalde. Heh, bu. Hani bir anda böyle korku filmlerinde bir şeyler gelir böyle hayal etme. O neydi? Ses gel. Aa, böyle triplere giriyorlar ya filmlerde korkunç. Bir anda böyle böyle ses. Ama oğlum bunun müziği niye korkunç değil ya? Tatlı bir çizgi filmin arkasına koyacak gibi bir şey. Ve korkunçlarda en sevdiğim. Nightmare, Run away, run away. This are we are we.
Run run run. Bu işte. Çok seviyorum bunun da korkunç halini. Korkunçlar arasında sana 10 puan veriyorum gerçekten. Sana 10 puan veriyorum ve senin o akışkan tipini yerim. Neyse bunun da yani dinleyin diye bu yaptım. Yok, white. Bu da ne olur böyle böyle bir anda şey mi? He. Ben niye kanlıları daha çok sevdim ya? Abi sen ne yaşıyorsun? Sen gider misin? Bunu biliyorum. Ya. Bu önceki sesiyle aynı. Tipi yarılmış sadece. Derisi soyulmuş. Bu önceki sesiyle aynı bu. Melodika değişmiş sadece bu. Senin de hiçbir korkunçluğun yok kardeş. Sanki kendini cool sanan pozitif enerjili havalı okul erkek okul çocuğu gibisin. Ve son olarak black. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.